Neden ayak kurulamak bu kadar önemli? Nemli kalınca ne oluyor Güneş Hanım?
Ayak kurulamak önemli çünkü mantar zaten nemli ortamda ürüyor.
Çıkarabilir miyiz ayaklarını?
Eğer banyo yaptıktan sonra parmak aralarımız ıslak kalırsa mantar burada üremeye devam edip bütün parmaklara ya da ayaklara yayılabiliyor. O yüzden kurulamak çok önemli. Hatta kurulamakla kalmayıp saç kurutma makinesiyle parmak aralarımızı kurutmaya özellikle çalışırsak çok daha sağlıklı olacaktır. Özellikle kişide mantar enfeksiyonu varsa ya da parmaklar çok bitişikse mutlaka iyi kurulamalı ve gerekirse de saç kurutma makinesiyle kurutmamamız lazım.
Şimdi biz bir verelim, bir yıkasın konuğumuz ayaklarını ve sonra kurulasın. Sonra siz de bize doğruyu yanlışı söyleyin, olur mu? Tamam, ıslanması yeterli. Sadece biz kurulamayı görmek istiyoruz.
Normalde bizim yaptığımız değil mi ya, bornozu giyip, havluyu giyip, her tarafımızı kurulayıp ayaklarda kendi halinde kurusun diye bırakmak. Güneş Hanım.
Şimdi kurulandı diyorsunuz değil mi siz bu ayağın?
Evet, kurulandı diyoruz ama kurulamadık.
Kurulamadık.
Evet.
Peki. Siz Güneş Hanım şöyle alayım sizi çünkü öbür ayağı yapacağız.
Ne eksik burada?
Ne eksik? Siz söylerseniz konuğumuz da uygulasın.
Parmak aralarımızı özellikle kurutmadık. Sadece üzerini kuruttuk ama parmak aralarımızı ayırarak havlumuzu özellikle oralardan geçirmemiz gerekiyor.
Yani şöyle havluyu...
Evet, evet.
Heh, evet süper.
Aynen. Hı hı.
Harikasınız. Bütün araları ayrıca böyle kurutmak lazım.
Özellikle tabii abdest alan kişilerde bu önemli. Çünkü günde 4-5 kere ayak yıkanıyor. Parmaklar daha sonra ayakkabı giyilerek havasız kalıyor. Bu ortamda mantar çok uygun şekilde ürüyor. Bu nedenle mutlaka hatta bir de pudra kullanmakta fayda var. Bildiğimiz talk pudraları, bebe pudraları kuruladıktan sonra özellikle çok sağlıklı olacaktır.
Kullanırsak.
Yaşı ileri kişilerde mantar enfeksiyonu daha sık görülebilir. Çünkü kişilerin dirençleri düşmüştür. O yüzden abdest sonrası özellikle bir kağıt havluyla parmak araları kurulanırsa, daha sonra da hafif bir pudra serpilirse mantar enfeksiyonlarına gerekli önlemi almış oluruz. Bir de bu kişiler mutlaka pamuklu çoraplar giysinler. İçerisinde naylon olan çoraplardan özellikle kaçınsınlar.
Ha, naylon çorabın nasıl bir etkisi var?
Şimdi naylon çorap teri emmiyor ve terli ortamda ter emilmediği için o ortamda mantarın üremesi için çok uygun bir ortam oluyor. Böylece mantar enfeksiyonu ilerlemeye başlıyor.
Yani aslında biz çıplak ayakla yürüsek mantar falan çok kolay kolay olmayacak ayağımızda.
Evet, yani sandalet giymek yaz aylarında ama deri olmak kaydıyla çok sağlıklı. Ayrıca deri ayakkabı, yani kaliteli ve deri ayakkabı tercih etmemiz gerekiyor. Hava alması gerekiyor çünkü ayakların.
Peki bizim izleyicilerimizin bir kısmı da diyabetik. Diyabetikler için ayak çok daha kıymetli biliyoruz. Diyabetik ayak sendromu da konuştuk burada.
Evet.
Onların mantar enfeksiyona yakalanma ihtimalleri daha mı yüksek?
Diyabetik kişilerin mantar enfeksiyonu her türlü enfeksiyonda olduğu gibi çok yüksek. Çünkü şekeri olan kişilerin enfeksiyona eğilimleri vardır.
Ayrıca o demin de bahsettiğim gibi mantar olan bölgeden başka mikroplar da kolay girebileceği için ciddi enfeksiyona zemin hazırlar mantar enfeksiyonu. Kişisel yatkınlıkları vardır. Onların özellikle dikkat etmeleri gerekiyor ayak sağlığına ve kuru tutmaya.
Bu şeyde çok olurdu. Şimdi biz çocukken, gençken çok futbol oynardık. Futbol oynadığımız zaman tabii o tırnaklar batar. Çünkü topa vururken birisi basar, bir şey olur. Tırnaklar batar. Batan tırnaklar iyileşirken bazen mantar olurdu. İlaç kullanırdık, geçerdi ama bazılarında da geçmezdi. Neden oluyor? Yani batan tırnakta niye mantar oluyor?
Çünkü aslında öyle yaratılmışız ki tırnağın kendisi kolay kolay mikrop kapmayacak pozisyonda, kalın bir yapı. Bozulduğu zaman mantar oraya kolaylıkla girebiliyor. Bu spor esnasında ya da batık esnasında tırnak zedelendiği için aslında normalde oraya yerleşemeyen mikroplar çok kolay yerleşiyor ve ondan sonra da tırnakta işte başladı mı girdi mi devam ediyor enfeksiyon.
Bu örnekten yola çıkarak demek ki vuran, ayağımızı vuran ayakkabılar, hani parmağımızı ezen, vuran ayakkabılar mantar için sürekli bir sebep oluyor o zaman, değil mi?
Kesinlikle çok doğru, çok doğru. Evet. Kesinlikle, çünkü sürekli travma oraya mantarın yerleşmesini kolaylaştırıcı bir faktör. Bu yüzden rahat ayakkabılar, işte ucu yuvarlak ayakkabılar kullanmak gerekiyor.
Ucu yuvarlak ayakkabılar.
Aynı zamanda evet, sivri ayakkabılar da yine vurmayı artırdığı için aynen sizin bahsettiğiniz gibi kolaylıkla mantarın yerleşmesine zemin hazırlayabilir.
Yuvarlak, sıkmayacak, yapıştırmayacak. Peki tırnaklarımızı kesiyoruz. Eğer bir mantar enfeksiyonu varsa bizde ailemize geçirme ihtimalimiz ya da diğer parmaklara geçme ihtimali var mı? Tırnak makası nasıl temizlenmeli?
Şimdi tırnak makası kesinlikle kişiye ait olmalı. Aile bireylerinin hepsinin ayrı tırnak makası olmalı. Çünkü kesinlikle geçebilir. Hatta kişi kendisine bile, yani bozuk tırnağı varsa en son onu kesmeli.
Her tırnağa bir tane alalım.
<laughs> Evet, bu maliyetli olacağı için tavsiye etmiyorum ama <laughs> bunu yani bir sıcak suda yıkayarak bile dezenfekte edebilirler.
Ama bir kere alıyoruz, uzun süre kullanıyoruz.
Yani önce temiz tırnaklardan başlasınlar, sonra bozuk tırnağı kessinler, ondan sonra da onu mutlaka ılık bir suda yıkasınlar deterjanla. O zaman bu enfeksiyon riskini azaltmış oluruz. Bir de kişiler kesinlikle kendi havlularını kullansınlar. Yani ortak ayak havlusu tavsiye etmiyoruz, kendilerine ait.
Havludan da mı geçebilir?
Tabii geçebilir çünkü mantara ait sporlar orada kalır. Onlar da çok dayanıklıdır. Mesela yüksek ısıda yıkanmıyorsa o sporlar uzun süre yaşarlar havluda.
Spor dediğiniz ne?
Ya mantarın yavruları diyelim. Bunlar ısıya çok dayanıklı. O yüzden mesela 60 derecenin altında yıkandığında ölmezler. Bir başka kişi kullandığında da uygunsa geçebilir.